Merhabalar. Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla da karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuna gelecek olursak, malumunuz 2004 model Renault Megane 2 1.6 16 valve 4 ileri tork konvertörlü tam otomatik şanzımanlı bir araca sahibim. Ve bu araçta size sinyal seslerini dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Uyarı sinyal çeşitlerini. İlk öncelikle gelin aracımızı bir çalıştıralım. Bakın. Hatta aracımızı çalıştırmayalım. Örneğin diyelim ki farınız açık kaldı. Araçtan ineceksiniz. Ve bu kapıyı açtığınızda bakın bu şekilde, bakın uyarısı. Buzzer sesi bu şekilde. Gördüğünüz üzere. Şimdi aracımızı çalıştıralım bir de. Kartımızı takalım. Çalıştırdık. Farımızı kapattık. Aracımızı stop ettik. Kartı çıkartmadık bakın. Bunun ses tonu da bu şekilde. Daha tiz sesli bakın. Kesik kesik. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey daha deneyelim. Aracımızı çalıştıralım. Hatta çalıştırmayalım. Direkt dur, çalıştıracağız. Bakın. Park sensörünün sesi de bu şekilde. Diyelim ki kapımız açık. Bunda da ayrıyeten uyarı verebiliyor. Ki uyarısı biraz ince tiz bir sesle şey yapıyor. Nasıl diyeyim ben size? Daha ince bir tiz sesle. Tamam, böyle bir yapalım. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.